Şöyle bir şey hocam, geçen e, maçta güzel bir galibiyet aldınız. Şimdiki Uşak maçında hocam. Maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz hocam?
Ya tabii geçen haftaki çok değerli, büyük bir maç, bir galibiyetten sonra bu maçlara hazırlanmak çok kolay olamayabiliyor. E, maçtan önce ve hafta boyunca biz arkadaşlara oynanmayan maç kazanılmaz demiştik. E, ve e, maça e, aslında hazırlanmıştık, hazır da başladık. Fakat ilk yarı takımımız da e, şunu gördü ki e, futbol çok ciddi bir iş. E, ikinci yarı bu ciddiyeti de alaraktan e, maça çıktık. E, ve maçı e, çok isteyerek, son dakikaya kadar bırakmayarak, üç puanın değerini de çok iyi bilerekten e, maçı futbolcu kardeşlerim gerçekten en başta e, stadyuma gelen, e, bizi destekleyen, o coşkuyu yaratan, oluşturan tüm taraftarlarımıza teşekkür ederiz. Hakikaten birlik içerisinde kazandık. Biz taraftarımızla, siz basınımızla, yönetimimizle, futbolcularla, teknik heyetle kazandık. Biz böyle bir beraber devam ettiğimiz sürece Vanspor e, çok iyi yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle gelecektir. E, buradan gerçekten e, Van'ın tüm e, iş adamları, Van'ın ileri gelenlerine şöyle bir e, çağrıda bulunmak istiyorum. Başka Vanspor yok. Ve Vanspor gerçekten Van için çok değerli, çok değerli bir sosyal e, olgu, kimlik. O yüzden Vanspor'umuza sahip çıkalım. Biz sonuna kadar hiç bırakmadan e, hedeflerimize adım adım Allah'ın izniyle ilerleyeceğiz. Hep beraber, birlik beraber içerisinde. E, herkesin de takımımıza sahip çıkmasını ben istiyorum. E, tekrar buraya gelen tüm e, e, Vanlılara, stadyumu dolduranlara, dışarıda dua edenlere teşekkür ediyoruz. Yönetimimize teşekkür ediyoruz. Ve tüm takımın da ben yüreklerine sağlık diyorum. Sizlere teşekkür ederiz. İnşallah bu gidişatımızı devam ettireceğiz.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Yani bu Balıkesir maçından sonra biliyorsunuz sezon kapanıyor.
Evet.
Birinci sezon kapanıyor. Bu konuda da yeni transferler olacak mı efendim? Herhangi bir çalışmanız var mı? Başkan Bey onun açıklamasını yaptı da.
Ya şimdi bizim için, bizim geldiğimiz süreçte takımımızın e, alması gereken puanlar çok önemliydi. O süreçlerde ben açıkçası hem kendimi hem futbolcularımla olan iletişimde kafamı karıştırmak istemedim. Belli bir puanlara gelebilirsek biz ancak e, transfer anlam kazanacaktı. Şu anda anlam kazandı. Şöyle anlam kazandı. Takıma katkı anlamında kim olursa e, biz araştıracağız. Sağ olsun yönetimimiz de o konuda zaten bize desteğini verdiler. E, takıma destek anlamında, takıma katkı anlamında e, Van'a yakışır e, futbolcu ya da futbolcuların almak için e, hep beraber çalışacağız ve hareket edeceğiz. E, takıma e, katkı bulma, katkıda bulunacağız.
Teşekkür ederiz.
Hocam Yaser'in durumu ne durumda şu anda? Yaser yok.
Ya Yaser evet bizim çok önemli eksiğimizdi. Farkındaysanız gol yollarında zorlanabiliyoruz. Ee, Yaser'in belinden de bir sakatlığı oluştu e, arka adalesinden sonra. E, Pazartesi günü İstanbul'da e, bir kontrolü var, gidecek. Balıkesir maçına yetişir mi bilmiyoruz ama e, şu anda sakatlığından dolayı Yaser e, devreyi de yani Balıkesir maçını da yetiştiremeyebiliriz. Ömer Faruk aynı zamanda geçen hafta bir e, maçta girdi, sakatlığı oldu. Yani eksiklerimiz vardı ama e, eksiklerimize rağmen takımdaki tüm arkadaşlar takım olarak yüreklerini ortaya koydular ve maçı kazandılar.
World Türk Televizyonu Murat Erkan. Hocam özellikle sizin gelişinizden sonra form grafiğinde bir hayli bir e, ilerleme var. Yalnız biz bunları e, deplasmanlarda daha iyi kazanıyor, daha kolay kazanıyor gibi bir e, durum, bir algı var. Neden taraftarın önünde Vanspor asıl beklenilen daha iyi oyunu sergilemiyor?
Ya bu oyun bu oyun şöyle, yani biz deplasmanda da çok kolay kazanıyoruz. Deplasman da zor oluyor. Ya biz e, sonuçta e, bu futbolcu kardeş bu futbolcu kardeşlerimiz e, sezon başında kamp geçirmeyen futbolcu kardeşlerimiz var. Bir arada oynamayan futbolcu kardeşlerimiz var. Şimdi bunlar birlikte oynadıkça ve formları arttıkça e, tabii maçlar kazanıldı. E, kolay değil. Yani sonuçta e, maçlar kazanması artık kolay değil. E, kolay da olmayacak. Ha, biz bunun biraz daha e, oyunu geliştirerek daha kolay hale gelmesi için e, çok ciddi mücadele edeceğiz ama bu dakikadan sonra Vanspor'a herkes e, bu saygıyı duyacağı için e, bizim maçlarımız kolay da olmayacak.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Türkçe
Evet.
Şöyle mi? Tarafından. Vanspor Oregen Nurullah. Başkanım bugün pazar günü Van için gerçekten güzel bir gün. Önce spor açılışı, ardından e, iç sahada güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Bugün tabii mutluyuz, e, sevinçliyiz. Bugün e, iki heyecanı bir arada yaşadık. E, gerek Vanspor Store'nin açılışı, gerekse bugün Uşakspor maçında aldığımız galibiyet bu bizleri mutlu etti. Ben, e, hocam ve yönetimim hem Vanspor Store'sini hem de bugün aldığımız bu galibiyeti biz Vanspor camiasına, Vanspor taraftarlarına hediye ediyoruz. E, bizi bekleyen zorlu süreçler var. Ben inanıyorum ki gerek yönetimde yer alan arkadaşlarımızla, hocamızla, futbolcu kardeşlerimizle birlik ve beraberlik içinde bu Vanspor, bu Vanspor camiası neyi hak ediyorsa onun uğraşını vereceğiz, onun emeğini vereceğiz. E, bugün mutluyuz. E, ben inanıyorum ki e, birlik ve beraberlik içinde daha güzel e, günler de yaşayacağız. E, ben her platformda dile getiriyorum. Her mikrofon uzattığınızda ben dile getiriyorum. Ben buradan da bunu dile getirmek istiyorum. Allah rızası için e, Vanspor, Van camiası için kıymetlidir, anlamlıdır. E, bütün ideolojileri bir arada tutan, e, Bütün gençleri bir arada tutan e, Van için kıymetli bir kurumdur. Bu kuruma sahip çıkmaları konusunda, bu kurumun, bu Van Spor'un Van'ı temsiliyet konusunda en güzel yerlere getirebilme adına e, benim e, bütün e, Van halkına, Vanlı iş adamlarına, siyasetlerine, bürokrasilerine bizlere destek çıkmaları konusunda ben burada e, dile getirmek de istiyorum. Evet.
Tam bir şey var. E, istersen hoca arkadaşımız da için kısa bir açıklama yapsın. E, maçla ilgili yok, öyle aynen topu orada olursa.
Biz kalktıktan sonra yapalım, nasıl yapalım? Şey vereyim mi?
Maçla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz? Yani siz e, önce e, Uşakspor'la güzel bir e, pardon, önce e, dışarıda bir maç aldınız. Şimdi Uşakspor'la bununla ilgili görüşünüzü alalım.
Çantayı Fatih Hocam bu çantayı biraz
Arkadaşlar tamam mı?
Öncelikle bugün bizi yalnız bırakmayan, böyle önemli bir maçta yalnız bırakmayan taraftarımıza çok teşekkür etmek istiyorum ben. Allah var, bugün stadı doldurabildiğince doldurdular. Bizim bu maça biraz bakış açımız biraz daha farklıydı. Çünkü geçen hafta lideri devirdik Buca'da. Bu hafta yenmemiz halinde playoff potasına gireceğimizi de biliyorduk. Çünkü rakiplerimiz birbirleriyle oynuyorlardı. Allah'a şükür takım arkadaşlarım, hocalarım, yöneticilerim, taraftarımız hep beraber kenetlendik. Bu önemli maçtan üç puanla ayrıldık. İnşallah haftaya da Balıkesir maçını yendiğimiz süre, yendiğimiz takdirde çok daha farklı hedefleri olan, çok daha güçlü bir Vanspor izleteceğimize inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Furkan sana da kısaca bir şey söyleyeyim.
Onları zaten
İnceyelim.
Furkan, tebrik ediyorum. Ee, öncelikle.
Teşekkür ederim.
Bugün iç sahada gerçekten güzel bir galibiyet aldık. Playoff potasına girdik. Neler söylemek istersin?
Ee, bu çok güzel bir duygu. Çok heyecanlıyız. Ee, çok iyi çalışıyoruz hocamızla birlikte. Geçen hafta lideri yendik. Kendimize güvenimiz tam. Ee, bütün takım hep birlikte çok güçlüyüz. Çok büyük bir aileyiz. Ee, inşallah devamı da gelecek.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yani her şeyi yapıyoruz.
Hocam e, toplu halde bir yerde bir kareniz alma şansımız var mıdır? Hasan Başkan mı?
Yok, ben konuşmayacağım.
Olur olur.
İsmail abi konuşuyor.
Yok, gerek yok. Başkanımız konuştu.
Var. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Şöyle fotoğraf çekiyorum. Gel şey, Hasan hocam.
Hadi gel.